Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bundan yaklaşık bir hafta on gün kadar önce yine aynı noktada, burası benim çalışma odam, sizlerle bir video paylaşmıştım. Videonun konusu Tayvan ile Çin arasındaki sıkıntılardı ve o dönemde Çin Tayvan'ın etrafını donanmasıyla sarmış tatbikatlar yapıyordu. Ve ben dedim ki bunlar olağan şeyler, savaş çıkmayacak, merak etmeyin. Bu konuyu anlatmıştım. Biraz tarihi geçmişinden bahsetmiştim. Ama bana hala mesaj geliyor. Diyorlar ki savaş çıkacak mı? Şöyle olacak mı? Böyle olacak mı? Ee, özellikle Instagram'dan bana mesaj atıyorlar. Tayvan'a gelmek isteyen bazı gençler oluyor. Burada okuyacaklarmış önümüzdeki dönemlerde. Onlar diyor ki abi biz korkuyoruz. Savaş çıkacak mı çıkmayacak mı? Bir de artık kimler bu haberleri yapıyorsa bazı haber sitelerinde bu konu hakkında savaş çıkacak, dikkat edin, üçüncü Dünya Savaşı geliyor şeklinde haberler yapılıyor. E doğal olarak bu tarz haberler yapılınca insanlar da korkuyor ve sizler de merak ediyorsunuz. O video epey izlenmişti ve ben de dedim ki bir tane daha video yapayım, devam videosu ve devam videosunda geçen videoda anlatmadığım ince detayları sizlerle paylaşayım ve bu durumu biraz daha iyi anlayalım. Yani hep birlikte tartışalım, hep birlikte bu e, durumu masaya koyalım ki sizler de daha yakından anlayın, daha iyi anlayın. Yalan haberlere pek inanmayın. O yüzden bu video özel olacak. Sizlerden ricam yorumlarınızı yazmanız, paylaşmanız ve mutlaka kanalıma abone olmanız. O zaman başlatıyorum videoyu.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Videonun en başında isterseniz Çin ile Tayvan arasındaki bu sorunun çok kısa bir geçmişine gidiyoruz. bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin Halk Cumhuriyeti hepinizin bildiği gibi kuruluyor. Oradaki iç savaşı kaybeden milliyetçi hükümet Tayvan'a geliyor ve Tayvan'da da Çin Cumhuriyeti'ni devam ettiriyor. Çin Cumhuriyeti neydi? Daha önce bin dokuz yüz on bir senesinde on Ekim bin dokuz yüz on birde kıta Çin'de, Çin'de kurulmuş olan Çin Cumhuriyeti hükümeti buraya geliyor ve burada diğer bir Çin olarak yaşamına devam ediyordu. Şimdi olay zaten bu bin dokuz yüz kırk dokuz senesinden sonra başlıyor. Öncesi zaten hepinizin bildiği gibi az önce söyledim ya, iç savaş. İç savaş milliyetçilerle komünistleri birbirine düşürüyor. Şimdi komünist tarafı biliyorsunuz Çin Halk Cumhuriyeti, milliyetçi tarafta Tayvan tarafı. Dostlar bu sorun hep devam ediyor. Yani, e, bu sorun içerisinde bir de aslında savaş da çıktı. Sizler bunları bilmiyorsunuz. Savaş çıktı derken tarih içerisinde, yani tarihte olan savaşlar var. Fakat savaşlar arkadaşlar Tayvan'ın kontrolünde bulunan, yani Çin Cumhuriyeti'nin kontrolünde bulunan Jinmen denen bir ada var. Geçen videoda bunu anlatmamıştım. Jinmen adası kıta Çin'e on kilometre mesafede arkadaşlar. İyi yüzme bilen, hani sporcu diyebileceğimiz bir kişi Kinmen'den veya kıta Çin tarafından yüzerek karşıya geçebilir ve bunlar yapıldı. O dönemde bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk savaş yaşanıyor. Top atışları falan yapılıyor arkadaşlar. O bölgede farklı farklı çatışmalar oluyor. Bunun dışında iki tarafında kurbağa adamları derler. E veya işte şey diyorlar onlar bir de Çincesi. Suegui, deniz hayaletleri. Bizim S A T komandoları diyelim. Karşıdan karşıya geçiyorlar. Yani yüzerek karşı tarafa geçiyorlar. Birbirlerini öldürüyorlar. Öldürdükten sonra da kulağı koparıp diğer tarafa götürüyorlar. Diyorlar ki bak ben Çin Cumhuriyeti tarafına geçtim. Kulağı getirdim. Sonuçta adamı getiremeyeceği için, ağır olduğu için ne yapıyor? Diğer taraftan birinin kulağını kesiyor, onu getiriyor. Tayvan tarafı, yani Çin Cumhuriyeti'nden de adam diğer tarafa geçiyor. Kulağını kesiyor oradaki düşmanın, geri getiriyor. Yani anlayacağınız aralarında böyle savaşlar oldu, böyle mücadeleler oldu arkadaşlar. Fakat bu mücadelelerde bir detay var. Amerika detayı. Diyeceksiniz ki ya koskoca Çin nasıl alamadı o adayı? Ya on kilometreden ya yakın, ya on kilometreyi düşünün ne kadar yakın. Türkiye ile Yunanistan arasındaki adaları zaten biliyorsunuz, Ege adalarını. Ne kadar yakın mesafe varsa işte mesafe bu kadar yakın arkadaşlar. Ama ona rağmen bakın o dönemde Çin yine güçlü. Tamam, bir Amerika gücü yok veya o dönemin Rusya gücü yok ama Çin sonuçta Tayvan tarafına oranla daha güçlü. Ama o zaman bile o adaları alamadı. İşte alamamasının sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar Amerika. Zaten Tayvan ile Çin arasındaki o sorun Amerika yüzünden ve biraz da Amerika'nın arada olmasından dolayı şu anda bu şekilde yaşanıyor. Eğer Amerika aradan çekilmiş olsaydı zaten böyle bir sorun olmayacaktı. Çin tarafı mutlaka bir yolunu bulacak, Tayvan'a gelecekti. Yani komünistler Tayvan'a gelip burada ya savaşı devam ettireceklerdi ya da başka bir yol bulup başka bir şekilde Tayvan'a saldıracaklardı. Ama Amerika arada olduğu için Amerika bunların hep arasında durdu. Dedi ki saldıramazsın. Ben ne kadar izin veriyorsam sen o kadar oyun oynayabilirsin dedi. Gerçekten de biz Amerika'yı sevelim sevmeyelim. Siyasetini ben de hiç sevmem. Politikalarını hiç sevmem. Ama arkadaşlar Amerika inanılmaz derecede güçlü bir ülke. Bunu kabul etmek lazım. Çünkü bu adamlar ne kadar izin verirse bütün dünyadaki ülkeler o kadar oynayabiliyorlar. Şimdi Tayvan'a Çin tarafı gelmemesinin sebebi Amerika dedim ya. Amerika'nın da işine geliyor. Nasıl işine geliyor? Ya şimdi Tayvan otuz altı bin kilometre karelik küçük bir ada. Yani Çin için topraklarına katsa hiçbir anlamı yok. Bakın Çin bilmiyorum ama on milyon kilometre kareye yakın bir yer. Yani Tayvan'dan dört yüz kat daha büyük bir ülkeden, bir coğrafyadan bahsediyoruz arkadaşlar. Kıta kadar büyüklüğü var yani, devasa bir ülke. Bu ülke Tayvan'ı toprağına katsa toprak olarak hiçbir artısı yok. Ama adamların içerisinde ukde kaldığı için, yani komünistler burayı alamadıkları için Allah diyorlar ya, biz burayı niye alamadık, işte alacağız sizi, elimize geçeceksiniz diyorlar. Amerika'nın da işine geliyor Çin'i bu şekilde böyle zapt etmek. Çin'i elini kolunu ballamaya çalışıyor Tayvan konusunda. Çin Tayvan'a saldıracak ama Filipinler'de, çevre ülkelerde, Tayvan'ın kuzeyinde Okinawa adasında Amerikan üsleri var arkadaşlar. Amerika burayı çevirmiş. Amacı çok net. Çin fazla palazlanmasın. Ben bunları tutayım. Tayvan benim yanımda olsun. Çünkü Amerika'ya da bu coğrafyada hep dostlar lazım, arkadaşlar lazım. Amerika'yı biliyorsunuz ya, bizim oralarda bile Türkiye'yi yanına katmaya çalışır, başkasının yanına katmaya çalışır ama seninle işi biterse seni alır, çöpe de atar yani. Amerika böyle bir şey. Bu Güney Asya diyelim, Asya'da hep yanına katmaya çalışıyor. Kore Amerika'nın yanında. Japonya Amerika'nın yanında. E, aşağıda Filipinler var. Yani herkes Amerika'nın yanında. E, bir tane Tayvan Çin'in yanında olsa ve Çin'e bağlansa veya Çin burayı ele geçirse Amerika'nın planları tutmayacak. O yüzden Amerika burayı kolay kolay Çin'e yedirmek istemiyor. Ki zaten haritada baktığınız zaman göreceksiniz. Tayvan'ı alırsa eğer Çin, o set var ya, az önce size söylemiş olduğum o set var ya, o seti kırıyor arkadaşlar. Direkt olarak Pasifik'e açılıyor. Ondan sonra gemilerini mi yüzdürürsün, istediğin her şeyi yapabilirsin. Yani oradan gemiyi yolla Amerika'ya, içine koy, bas nükleerleri gönder mesela. İşte Amerika'nın da amacı Çin'i zapt etmek. Bir de bir tarafta Çin ile Amerika arasında ticaret de inanılmaz derecede dönüyor. Ya o kadar iki ülkede o kadar e, garip ki Çin üretiyor, üretiyor, üretiyor. E, kime satacak? Bu arada özür diliyorum. Eşim çocuklara biraz fırça atıyor. Sesler çıkıyor. Çünkü çocuklar evde. Bugün yani hafta sonu çekiyorum videoyu. Neyse, o yüzden ses gelirse kusura bakmayın. Dostlar az önce ne diyordum? Çin üretiyor, üretiyor, üretiyor. E bu kadar ürünü kime satacaksın? Amerika'ya satıyor arkadaşlar. Amerika Çin'den her sene milyarlarca dolar ürün alıyor. Yani Çin Amerika'ya muhtaç. E Amerika da Çin'e muhtaç. Çünkü kendi ürünlerini Amerika, e, Çin'e satıyor. Çin'den daha ucuza ürün alıyor. E, Çin ile arasındaki sıkıntılar yüzünden, tamam mı? Çevre ülkelere askeri olarak silah falan satıyor. Yani her türlü kazan kazan durumu var. Çin olur da bu tarafa savaş açarsa, tamam mı? Bu her zaman insanlar tarafından çok e, söyleniyor. Özellikle Batı medyası üzerinden haberleri okuyanlar diyor ki tamam diyorlar ya, kesin savaş çıktı. Ya arkadaşlar bin dokuz yüz ellileri az önce anlattım size. O zaman bile bir savaş çıkmamış. Bundan e, bin dokuz yüz doksan altılı yılları ben size anlattım. Füze atıyor Çin, Tayvan üzerinden geçiyor. O zamanlarda da savaş çıkmamış. Ama bu artık Çin ile Tayvan arasında bir şey gibi olmuş. Ya böyle kaşıntı gelir ya, böyle bir kaşıyalım. Oo, kaşıyor kaşıyor. Kaşıntı gittikten sonra bırakıyor. Bu da biraz Çin'in şöyle bir işine yarıyor. Dünyaya diş göstermeye çalışıyor. Bir de halkını diyor ki ya bak hiçbir yere gitmeyecekler merak edin. Yani biraz da halkını da bazen gazlıyor. Geçen bu olayların sebebi de şuydu. Aslında ortada bir fol yok, yumurta yoktu. Tayvan'ın yeni Cumhurbaşkanı göreve geçince şöyle bir cümle söyledi. Çin ona kızdı ve etrafını sardı adanın. Tayvan'ın e, Cumhurbaşkanı şöyle dedi. Çin Cumhuriyeti ile Çin Halk Cumhuriyeti birbirine bağlı değildir. Yani siz oradasınız, biz buradayız. İkimiz ayrı memleketleriz. Yani ikimiz ayrı ülkeyiz dedi. Bunu dediği için acayip kızdı Çin ve hemen Tayvan'ın etrafını e, tatbikat yapacağız diye sardı. Ama işte dedim ya, sarıyor. Çok fazla da gelemiyorlar. Onlar belli sınırları tutuyorlar. Böyle bekliyorlar orada kendi kendilerine orada tatbikat yapıyorlar. Belki ileriki dönemlerde bir gün gelecek Tayvan'a saldıracaklar. Bunun e, tatbikatını yapıyorlar. Ama o arada Tayvan uçakları da uçarak bunları uzaktan gözlemliyor. Hatta radara yakalanmamış mı ne olmuş? Çin uçakları böyle gidiyor. Tayvan uçakları bunları kitlemiş böyle. Uzaktan bunları gö- görüyorlar. Onların haberleri bile çıktı. Çinlilerin yani haberleri yok. Diyeceksiniz ki ya Rusya'da, Ukrayna'da da aynısı olmuştu. Ukraynalılar savaş çıkmaz çıkmaz diyorlardı. Şimdi biraz da bu konuyu anlatacağım size arkadaşlar. Umarım çok dağıtmıyorumdur. Farklı. Neden farklı biliyor musunuz? Ukrayna Amerika'nın işine pek yaramıyordu. Yani Ukrayna eğer Amerika'nın işine yarasa, Amerika oradan bir şeyler nasiplenseydi asla Ukrayna'ya saldırmazdı. Bir de şöyle bir durum var. Rusya, Çin gibi üretip üretip dünyanın her yerine satan bir ülke değil. Yani Çin dediğimiz yer her şeyi üretiyor arkadaşlar. Şişe alıyorsun arkasında Made in China, bir şey alıyorsun onun arkasında Made in China, teknoloji arıyorsun Made in China. Tayvan'ın kendi fabrikaları var. E, Asus firmasını bilirsiniz. Asus, Asus diyoruz. Ondan sonra Acer, efendime söyleyeyim M S I, bir sürü Tayvan'ın teknoloji firmaları hep arkasında Made in China, Made in China yazıyor. Yani Tayvan'ın da orada inanılmaz derecede yatırımları var. Milyarlarca dolarlık yatırımları var. Hepsi sekteye uğrar dostlar. Yani bir savaş çıkması demek Çin'in ekonomisinin dibe vurması, Tayvan ekonomisinin dibe vurması, Amerika doğal olarak kendi ekonomisinin dibe vurması, anlayacağınız birbirine bunlar çok bağlı. Yani bir tane domino taşını yıktığınız anda hop bütün hepsi yıkılacak. Kimse de bunu göze alamıyor. Ama Ukrayna'da böyle bir durum yoktu. Ukrayna'da Amerika bir beklentisi olmadığı için Ukrayna'yı tamam dedi. Biz sana silahı gönderelim, sen orada savaş dedi. Kendisi girmedi. Savaş olacağı için askerlerini veya ne bileyim işte gönderebileceği ufak tefek şeyleri Polonya tarafına gönderdi. Oradan da Ukrayna tarafına o silah mühimmatları yayıldı. Bunlar yani. Çünkü Rusya dünyaya ne satıyor? Gaz satıyor, petrol satıyor. Onun dışında bir şey aldınız arkasında Made in Russia yazmıyor. Ve Rusya biraz daha ayı. Yani Rusya bodoslama iş yapabiliyor. Bakın Rusya'daki zenginler bile en zenginlerini bakıyorsunuz adamlar hep şey oligark, ne bileyim efendim söyleyeyim bir mafyanın başı. Hep bu tarz insanlar. Ama Çin'de öyle değil. Çin'de ciddi ciddi iş adamları var. Ve bunlar Savaşın çıkmasını zaten istemezler arkadaşlar. Ve Çinliler para kazanmayı çok severler. Yani Çinlilerin bir söylemi var. E, yılbaşına geldiği zaman söylerler. Mutlu ol, para kazan. Gongxi fa derler. Mutlu ol, para kazan. Şey diyoruz ya biz, e, iyi bayramlar deriz. Onlar diyor ki iyi bayramlar, para kazan, para kazan. Böyle bir şey var. Yani Çinliler zengin olmayı, para kazanmayı inanılmaz severler. Ve bu adamlar para gördüler arkadaşlar. Ve bu yüzden de kimse bu tatlı parayı kaybetmek istemiyor. Zaten bu olaylar olduktan sonra Çin tarafı her zamanki yaptığını yaptı. Dedi ki tamam, siz madem böyle yapıyorsunuz, ben kültürel olarak Tayvan'ı etkileyeyim. Ne yaptı biliyor musunuz? Çin'deki Tayvanlı yıldızlara, ünlülere hepsine biz Çinliyiz dedirttirmeye başladı. Çin'de bir tane Weibo sitesi var. Bu Weibo üzerinden konserde bile bazı Tayvanlı şarkıcılar mecbur diyecekler. Yoksa milyon dolarlık pazarı kaybedecekler. Ellerinde mikrofon, arada şöyle yapıyorlar mesela, bir, bir şey konuşuyorlar. Espri yaparken ya biz Çinliyiz ha ha deyip böyle geçiştirdiler. İnsanların hoşuna gitti bu şeyler. Yani inanılmaz derecede böyle taktik oyunları yapıyor Çin. Maksat rahatsız etmek. Yani Tayvan'ı rahatsız etmek. Ama şöyle bir şey var. Tayvan tarafı da kendi oynayacağı alanı biliyor. O da fazla uçmuyor. Çünkü zaten karşında bir devasa güç var. Devasa yani nükleer gücünden tut askeri gücüne kadar adamların her şeyi tam. Tamam. Elbette ki bir Amerika kadar güçlü değiller ama inanılmaz güçlü. Yani arada Amerika olmasa Çin Tayvan'ı gerçekten süpürür. Yani süpürür, yer. Ama işte o dediğim savaş olayları Çin tarafını düşündürüyor. Ya her şey güzel gidiyor. Adamlar parasını kazanıyorlar. Kendi zaten sıkıntıları var. Daha önceki videoda anlattım. Tekrar düşmek istemiyorum. Bunları kaybetmeyi Çin göze almaz. Bu yüzden de adamlar ne yapacaklar biliyor musunuz? Onların isteği şu. Tayvan ekonomik olarak bize muhtaç olsun. Bize düşsün ya, bir şey olsun da bize muhtaç olsun diye adamlar bekliyorlar. Ve Tayvan'a bir yardım falan geldiği zaman Tayvan diyor ki yardımlara, sakın bize göndermiş olduğunuz yardımlarda, örnek veriyorum bir teknolojik yardım geliyor veya geçenlerde deprem olmuştu. Türkiye'den buraya dronlar geldi ya. Türkiye'deki ekibe söylemişler. Sakın e, dronlarınızda herhangi bir Çin parçası olmasın. Hepsini çıkarmışlar arkadaşlar. Yani Çin parçası olacak aletleri çıkarmışlar ve buraya gelirken mecburen diğer aletleri, yani Çin malı olmayan veya Çin teknolojisi kullanılmayan aletleri getirmişler. Çünkü neden? Eğer bu tarafa gelip de yardım ederlerse Çin diyecek ki ya bakın Çin aletleri orada, gördünüz mü? Yani Tayvan'ı hep şey yapacak. Sen ne yaparsan yap ben senin ensendeyim dedirtmek istiyor ve sen bana muhtaçsın. Bu yüzden Tayvan dışarıdan herhangi bir yardım geleceği zaman bunlara çok dikkat ediyor.
O yüzden arkadaşlar demek istediğim ikisi birbirine çok paraleller. Evet adalar var. Kinmen Adası, Mazu Adası, bunlar yakın zaten görüyorsunuz. Oralara bile ben tatile gittiğim zaman hiçbir şekilde ya bu adamlar saldırmayacak diye biliyordum. Yani bizim için savaş çıkmayacak. Tayvan'da yaşayan birisi olarak söylüyorum. Fakat Batı medyası, özellikle Amerikan medyası bunu kullandığı için ve bunu biraz daha böyle büyük harflerle yazdığı için savaş çıkacak, dünya savaşlarına mı gidiyoruz? Çünkü Amerika medyası böyle dramayı çok seviyor. Bunları yapıp paylaşıyorlar. E, Türk medyası da veya işte o kişiler kimlerse haberleri alıyor arkadaşlar. Hemen Türkiye'ye yayıyor. E sizler de Çince bilmiyorsunuz, burayı tanımıyorsunuz, burada yaşamıyorsunuz. Doğal olarak haberlerde gördüklerinize inanıyorsunuz. Fakat bu tatbikat olduğu dönemlerde yemin ediyorum elimde bir kamerayla sokağa çıksam, çeksem insanları yüz kişiye sorsam kimse savaş çıkmaz ya ama Çin her zamanki gibi yapıyor diyecekti. Evet çok böyle belki size fantastik geliyor benim söylemlerim ama az önce size anlattım ya o ekonomik kısımları, o detayları. O işte arkadaşlar o Çin o para kazanma alışkanlığını kaybetmek istemiyor. Çünkü füze atsam bir dert, atmasam bir dert, askerini çıkarsam bir dert, arkada Amerika var bir dert, Japonya var, Kore var. Ya şu anda zaten işler yolunda giderken bütün her şeyi hani bir anda çöpe atmaya değer mi? Düşünsenize elinizde bir tane pasta var. O pastayı yiyorsunuz, her şey güzel. O pastayı alıp böyle pat diye yere atıyorsunuz. Ondan sonra pastadan olacaksınız. Hem Tayvan tarafı olacak, hem Çin tarafı olacak, hem de Amerika tarafı olacak. Amerika'nın da şimdi işine geliyor. Tayvan'a böyle biraz gazlıyor, gazlıyor, gazlıyor. Haberler çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Ondan sonra bakıyorsunuz bir iki yüz elli milyon dolarlık anlaşma yapılmış. Tayvan tarafı Amerika'dan yeni bir silah bir şeyler alacak. Amerika orada ekmeğini buluyor. Çevrede yeni yeni askeri tesisler kurmaya başlıyor. Yani her şey biraz da Amerika'ya bağlı. Ah, savaş çıkar mı? Gerçekten bir gün savaş çıkabilir. Olur da Çin'in hiç kaybedecek bir şey olmaz. Gerçekten bir gün gelir de böyle bıçaklar iyice dayanır ucuna, artık kaçış yolu yoktur. O zaman arkadaşlar işler patlar. Ama ben o zamana daha çok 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 süreler olduğunu düşünüyorum. Önce Çin'in iyice bir kalkınması lazım. Bir de kendi içerisinde sorunlar var. Doğu Türkistan'ın sorunu var, Sincan sorunu var, kendi içerisinde politika sorunları var, ekonomik sorunları var, emlak fiyatları uçuyor. İnsanlarını zenginleştirmesi lazım. Fakir insanı çok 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 fazla da fakir insanı var. Yani bunlar içerisinde hadi biz gidelim e, yani Rusya ayısı gibi saldıralım, ondan sonra bize ambargo uygulasınlar. Aman boş ver diyemiyorlar arkadaşlar. Çünkü Çinlilerin en korktuğu bir şey var. Çin hükümetinin. Bu da son olsun, hemen videoyu bağlayacağım. İnsanlarını mutlu edemezse ve insanlar ayaklanırsa Çin hükümeti çok korkar. Bakın Çin tarihine inanılmaz derecede isyanlar göreceksiniz. Halk huzursuz olduğu anlarda milyonlarca insanın sokağa döküldüğü, birbirlerini kestiği, padişahları, ne bileyim padişah diyoruz bize, <laughs> onlar da gerçi hükümdar falan diyorlar da onların üzerine yürüdüğü, yani inanılmaz büyük isyanlar var. Çin bunlardan korkar. Komünist Partisi bunlardan korkar arkadaşlar. O yüzden savaş gerçek anlamda şu an için Ufukta gözükmüyor ama bu tarz haberlere alışın. Bu tarz haberler çıkacak. Bundan üç beş ay sonra da çıkacak. Yine çıkacak. Yani yıl içerisinde zaten bu tarz olaylar olduğu zaman ben size yine benzer videolar yapıp durumları anlatacağım. Valla bu videoda elimden geldiği kadar sizlere bu olayı yine de biraz daha tekrarlayarak anlatmaya çalıştım. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Tek tek yorumlarınızı dönüş yapacağım. Bizler yine savaş yanlısı değiliz. Yurtta sulh, dünyada sulh diyoruz. Savaş olmasın, barış olsun. İki tarafta birbiriyle iyi anlaşsın. Bu düzen bozulmasın arkadaşlar. Herkes rahat rahat yaşasın. Çünkü bir savaş çıkarsa ondan sonra ortalık kan göle dönecek. Hiçbirimiz bunu istemiyoruz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olursanız, yorumunuzu yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.